Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Cemre Baysel'den en güzel fotoğraflarını hazırladık. Cemre Baysel, Ramo, Sol Yanım gibi dizilerde rol almıştı ve son olarak da BahtOyunu dizisinde rol almıştı. Biz de sizler için Cemre Baysel'in en güzel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.